Bak sonra Nefes yenge kıçına tekmeyi basmasın.
Sen gurbete gittiğinde ailen ne yapacak onu düşündün mü? Bırak oğlumu da ben düşüneyim.
Hele bir Rusya'ya kapağı atalım. Tekmeye yersek de eyvallah deriz. Ne yapalım?
Hay ben senin inadını.
Başlama lan yine. Yiğit'i başka türlü geri almanın bir yolu mu var? İtiraf polise, biz Rusya'ya. Bitmiştir.
Tahir, kaç saattir dolanıyoruz uşağım. Yaktığımız mazotu ağabeyin duysa hepimizin ağzını... Gelmeyecek bu Moskoflar.
Gelecekler. Hep aynı rotadan geçiyorlar. Gündüz olmazsa gece ama mutlaka gelecekler.
Abi ya, gelseler mi iyi, gelmeseler mi bilemedim. Adamlar azılı bela. Tahir, aca sınır kapısından mı geçseniz yine?
İdris sen salak mısın? Vedat'ı hapse tıktırdığım an nefesi şikayet edecek. Sisteme eşkali kanun kaçağı diye geçecek. Kendi ellerimle mi sınır polisine teslim edeyim kızı? Ya biz durun da boğaldım. Hah. Gelin bakalım. Hep silah kaçıracak değilsiniz ya.
Aga sen beni çok bozdun ha. Önce sahte pasaport, şimdi kaçakçılar. Polisim lan ben. Oğlum polisim lan ben, hatırladın değil mi? Ha? İnsan bir azıcık bir çekinir.
Sağ adamlarla silah kaçır mı diyelim Devrem? Tanı işte. Biz Rusya'ya geçtikten sonra köklerini kazırsın şerefsizlerin.
Çok sağ ol Devrem. Vallahi lütfettin. Allah senden razı olsun.
Rica ederim Devrem, rica ederim. Haydi yürüyün İdris, yürü telsize.
Haydi. Ot Kaleli Adin Vasiliusu. Ot Kaleli Adin Vasiliusu. Cemil Dağdeviren приветствует вас.
Кто вы? Что вы хотите?
Здравствуйте, мы друзья Джемиля Dağdeviren'a. Мы хотим Acılah поговорить.
Что за работа?
Бизнес, который является пресным и очень выгодным.
Приближаемся.
Gelilermiş.
Gelsinler bakalım.
Yuh. Ellerindekilere bak aga. Beleş değil mi lan o? Lere bak, A takımı gibi geziyorlar.
Silah kaçakçısı adamdan ne bekliyordun Devrem? Altı patlar mı?
Значит, друзья Дадаверана. Однако только что мы с ним поговорили. Он сказал, что знает вас.
Ne dedi?
Cemil'le konuşmuş. Bizi tanımadığını söylemiş.
Zarf atıyor hıyar. Cemil hapiste. Onunla konuşamaz.
Ya bir şekilde konuştuysa?
O zaman şu arkadaki yarmayla sakallı bende, gerisini siz paylaşın.
Aman ne güzel plan yaptın. İyi, kelaynağı da ben yerim.
İdris, Cemil'in hapiste olduğunu söyle. Yemesinler bizi. İşimize bakalım. Bizi, beni ve ailemi Rusya'ya kaçırıp kaçıramayacaklarını sor.
Cemil, не мог он горовить в тюрьме. Теперь скажите мне, что вы хотите, чтобы они отвезли этого человека и ее семью в Россию?
Так. Почему он хочет поехать в Россию?
Neden Rusya'ya kaçmak istediğini sorar.
Azılı bir manyak olduğumu söyle. Burada öldürecek adam bulamadım. Şansımı bir de Rusya'da deneyeceğimi söyle. Lan o ne? Bizi kaçıracak mı kaçırmayacak mı onu sor.
<laughs> Ateşli tu. Egor, sevdi seni. Hı?
Sevme lan beni. Yer herif ateşli ne da?
Что?
Он поссорился с женой, поэтому такой. Вы не обижайся? Давай о подробностях я поговорим. Давай.
Хорошо. Давайте поговорим о деталях работы. Но это обойдется вам очень дорого.
Pahalıya patlarmış.
Ula ben şimdi onu bir patlatacağım. Moskova'da iftar açacaklar.
Manyak mısın lan sen? Sağa sola dalacağım diye gidip Rus mafyasına çatıyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Eyvallah abi, sağ salim döneydik.
Zevzekliği bırakın da sor bakalım kaç para? Kaç para?
Сто тысяч. Yüz bin.